Yarabbim tövbe, Yarabbim tövbe. Her ne kadar günah işlediysek affeyle. Bizi nefsimizin eline bırakma. Dünyanın şerrinden, münkir insanların şerrinden, gurur ve kibirin şerrinden sana sığınıyor, senden yardım istiyoruz. Yardım et. Biz şehitlerimize yaptığımız edepsizliği sen bu ülkeye bırakmayacaksın. Bütün insanlığı helak edeceksin. Şehitlerimiz senin emanetinde, onların üzerine gelen rahmetle kainata ebu hayat saçılıyor. Ne yazık ki şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hepimiz son kullanım tarihi geçmiş bu ekmek gibi olduk. Bütün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti son kullanım tarihi geçmiş, asi ve nankörlüğünden dolayı sürüklene sürüklene son kullanım tarihi geçmiş bu ekmek gibi olduk. Ömür sermayemizi boşa harcadık ve en kötüsü asi ve nankörlüğümüzden dolayı kendimizi bir şey zannedip insanlığı yok etmeye başladık. Şucuyuz dedik, bucuyuz dedik, insan olduğumuzu, Müslüman olduğumuzu unuttuk. Bu nasıl ki bayat ekmeğin son kullanım tarihi geçmiş, hayvana versen zehirlerdi belirli bir süre sonra. Ama bu dünyanın en güzel sanatı senin rahmetinle işlenen gönüllerdir. Orada Gülü Muhammed'i açıyor, kainata ebu hayat saçıyor. Nasıl ki son kullanım tarihi geçmiş Müslümanlar olarak sen bitmiş hayatımıza hayat ver bu tatlı gibi. Ve dünyanın en tatlı, lezzetli bayat ekmekten yapılan tatlısı olur. Nasıl ki çaresizliği, iyi niyetimizi çaresizlik ve imkansızlıklar içerisinde bunu işlenince dünyanın en tatlı, lezzetli tatlısı oldu. Ama işlenmemiş olsaydı hayvana versen küflenmiş ekmeğe hayvanı zehirler, insan yese insanı zehirler, ölür. Bugün herkes birbirini zehirliyor. Virüs işin bahanesi, garip ölümler işin bahanesi. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Bu da işin bahanesi. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu da işin bahanesi. Bütün dünya yokluğa, açlığa, perişanlığa mahkum oldu. Bu da işin bahanesi. Biz Müslümanlar olarak cömertliği bıraktık. Başkasına istediğimiz iyiliği kendimize isteyemedik. Başkasına istediğimiz saltanatı Kendimize istediğimiz saltanatı başkasına isteyemedik. Çocuklarımıza istediğimiz iyiliği başkalarının çocuklarına isteyemedik. Hep birlikte başkalarının hayatını bitirdik. Kendimize, sevdiklerimize hayat verdiğimizi zannettik. Ama hayatlarını bitirdik kendimizle birlikte. Bu asırdaki Müslümanların son kullanım tarihi geçti. Ya Rabbim, senin nazarında yok yok. Sen bizim o tarihimizi değiştir. Ömür sermayemizi uzat. Bizi şerre değil hayra vesile kıl bu mübarek cuma akşamın hürmetine. Şehitlerimizin hürmetine, onların gönlündeki sevgi ve muhabbet pınarından istifade etmeyi nasip et bize. Bizim için hayatlarından vazgeçip bize kainata hayat saçan şehitlerimize, evliya, enbiya, sahabe-i kiram, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda gidip onun rehberliğinde emin yol üzerinde bidatları, nifakları kaldır ve bizi tek bir vücut, tek bir can olarak cem eyle.
Kirpiklerim ucundan süzülen bir tutam bakış, birkaç damla gözyaşı, kara gözlü
Bunu da senin rızan için cuma akşamıdır. Bayat ekmeğim vardı. Yapacak bir şeyim yoktu. Ekmeği işleyemezsem
hasretlerde düzülmüş
çöpe atmak zorundayım. Çünkü hayvana versen hayvanı zehirler. Ben yesem beni öldürürdü. Son kullanım tarihi geçmek üzereydi. Dünyanın en tatlı tatlısı oldu bayat ekmekten. Sen rızan için yaptım. Öksüz ve yetimlerin haklarının muhafazayeti için sen kabul et sadaka olarak. Bizim son kullanım tarihimizi de uzat ya Rabbi. Bu asırdaki Müslümanlar öyle bir Müslümanlar ki akıl sağlığını tamamen yitirmişler. Ölüme doğru sürükleniyor. Hepsinin ömür sermayesi bitmiş. Bazılarına sorsan ki zaman var mıdır diye hiçbir şey diyemezler. Hakikatte zaman kavramı olmadığını, senin bize lütfu ihsanı olarak verdiğini, en zeki insanlar ömür sermayesini en güzele kullananlar, insanlık adına hizmet eden, sana kulluk vazifesini yapan ve ömür sermayesinden istifade eden insanların nazarında yok yok, o da senin rahmetindir. Sen rahmetinle son kullanım tarihimizi değiştir ya Rabbi. Sevgili Peygamber Aleyhisselam hürmetine, sahabe-i kiramın hürmetine, bütün evliyaların, enbiyaların hürmetine son kullanım tarihimizi değiştir, ömür sermayemizi uzat, kıyamete kadar hayat devam etsin. Kıyamete kadar. Belki Kimse yarınların umudu diye evlatlarına bir şey veremediyse verebilmesi için rahmetinle hak ve hakikatin yolunu göster. Dünyanın en asi insanlarını, dünyanın en mülayim insanlarını yapacak gücü ve kudrete sahipsin. Sen rahmetinle bizi affet, sen bize rahmetinle selamete çıkar. Ya Rabbim, acizim, günahkarım, bir çareyim. O derecede rahmetine muhtacız. Rahmetinle şehitlerimizin hürmetine bizi muhafaza eyle.
Uhud kahramanını ağlıyordu. Kılıçlar Hamza'yı arıyordu.
Bunlar dünyanın en korkusuz ordusu. Ölüme değil hayata gidiyorlardı. Ebu hayata. Ve bugün mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da emirdir. İnsanlığa hizmet edin. İnsanlık adına hayatlarından vazgeçenler ebu hayata giderler diye. Yarın Cenab-ı Allah, Ya Rabbim nasip eyle bize gerici diyenlerin ne kadar gerici olduğunu, yeryüzünde yapılan Müslümanlara, mazlumlara yapılan zulmün faturası olarak bütün kainatın bittiğini Müslümanlara, gayrimüslimlere hikmetinle göster de Müslümanlara kimse bir şey yapmasın, hizmetleri devam etsin, kıyamete kadar yeryüzünde senin rahmetin kesilmesin ya Rabbim. Bazen insanın nefsine bir şey yaptığında kıyameti koparıyor. Canım yanıyor, ne Cumhurbaşkanlığı bırakıyor, ne milletvekillerine, ne valileri, ne kaymakamları. Rahmetin kesildiği an, canım yandığı an, bir damla rahmet de geldiği zaman gönül sudan daha yumuşak, berrak bir hale geliyor. Onların haline acıyor ve bu sefer rahmeti istiyor. Cenab-ı Allah kimseye can acısı yaşatmasın. Bizim gördüklerimizi kıyamete kadar düşmanıma dahi nasip etmesin.
Hiçbir şeyim yok. Elhamdülillah her şeyim var. Ya Rabbim bu cuma, mübarek cuma gecesinin hürmetine ufak tefek ihtiyaçlarımı karşıla. Ehli küfre muhtaç etme. Zalime muhtaç etme. Değmeyen insanların karşısında bizi mahcup eyleme. Nerede bir öksüzün, yetimin hakları varsa sen rahmetinle muhafaza eyle.